Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün 15 Ağustos 2021 Pazar. Yine bir hayvan pazarı. Bu hafta pazar pek yok. Selamünaleyküm. Şöyle bir video çekiyorum da. Nedir fiyatlar? Susekslere kaç diyorsun?
50 istiyoruz abi.
Hep değil öyle mi? Şunlar sasur mu?
Alalım cinsin. Alo.
Tam sasur değil herhalde. İnce uzun da. Bunlar 50 liraymış arkadaşlar. Evet. Böyle. Bu hafta pazar çok tenha. Geçen hafta çok yoğundu. Bu hafta boş. Allah Allah. Hem de haftayı haftaya tutmuyor. Haftası haftayı tutmuyor. Evet. Güvercinler görüyoruz. Güvercinler ne kadar? He? Ne? 35 lira. Ne bunların cinsi? Ben bilmiyorum diyor. 35 liraymış evet. Güvercinler 35. Ya geziyor ya. İşine baksın o.
Hepsi 1 lira herhalde.
Ha?
Hepsi 1 lira.
Nasıl?
Tavukçuların hepsi bir kişi midir herhalde?
Yok değil değil. Yani şimdi bir devamlı aynı şeylerinden birbirlerinden alışveriş yapıyorlar tabii. İşte olunca o ondan olmayan şey alıyor falan, değişiklik yapıyorlar öyle.
Et için bakacağım da şuna çok zayıf gibi.
Ha.
Buyur abla.
Hayırlı pazarlar Mehmet Bey. Öyle bir video çekelim dedim. Şunlar kaç para? Ablaya sen yardımcı ol ya önce.
Ben onları bakmıştım zaten ya, ben alacaktım iki tane. İki tane alacaktım, bir tanesini buldum da böyle zayıflar, zayıflar.
O zaman horoz verebiliriz abla.
Neyse
Sarılardan baktın mı? Etlisi var mı sarı? Ablana bakıver bakalım.
Bunlar lohman değil mi? Ne kadar bunlar? 25 lira. Vallahi evet. Bedava. Kesip temizlemesi derdin yoksa marketten aldığın şeyden daha ucuza geliyor.
yok yok öyle bir şey yok da ben bilmiyorum sonuçta hangisi iyi olur, hangisi kötü olur.
İyi olup kötü olması ucuz ve ağır oldu mu tamam işte, ama büyükler var burada. Bazıları küçük de bazıları iyi, iri. Allah.
Anlamadığım için.
Yok yok, anlayıp anlama değil. Ağırlığına bakacaksın. Sen madem yemeği alacaksın değil mi? Yumurtaya değil.
He, yemeği alacağım.
O zaman ağırlığına bakacaksın. Hani öbür türlü
Siyahla etli yenge kesesen bunlar al şunlar bak yiyin lan.
Ha?
Siyahlar daha etli.
Allah Allah.
Hı?
Şuradaki sanki daha şey gibi geldi ama.
Siyahlar daha güzel etli. Bu atak bunlar. Onlar lokma. Ha beğenin nasıl?
Bir bak bakayım abi bir de bunun ağırlığına.
Hani siyah daha olur.
Bırak lan. Siyah mı daha? O da mı aynı? O da mı? O da 25.
Bu Mehmet bu Hatice Atak daha kaç para? 25'ini şeyim ya.
Ona da 25'e veriyoruz.
O da 25'ini şeyim. Onlar biraz daha iyidir yani.
Şunlara 25 diyor. Bunlar nasıl Mehmet Bey?
Bunlar yarka.
Tamam, yok fiyatları nasıl? Arkalar 40 lira.
Bunlar yeni kılavuz atıyor yani. Yeni
Türkiye'nin kel boyunları var. Çok fazla miktarda onları görüyoruz. Değişik. Evet. Yemeğe alıyorlar. 25 lira şeyler. Tavşan yavruları, tavşan yavrusu diyorum. Tavşanları görüyoruz. Evet. Tavşanlara ne kadar diyorlar soralım. Tavşan kaç para Mehmet Bey? Tavşanlar 50 lira. Tamam. Bu arkadaşlar nedir? Bunlar ne? Yarka. Ha, evet. Bunlar da genç, gayet güzel. Bunlar rır mı? Bunlar rır mı?
Rır, köy, karışık 50 lira.
Bu da ne kadar? O da mı? Oo, bunlar farklı. Evet, bunlar 50 liraymış.
Bunlar rır, köy,
Anladım. Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar. Ne diyorsun erkekliklere?
100 lira diyorum abi.
Ne kadar bunlar?
5 aylık.
5 aylık. Bu şey, ne keklik diyorlar bunun türüne?
Kınalı keklik.
Kınalı keklik. Ha, tamam.
Makinede çıkarttım kendim.
Anladım. Anaçlar sende yine. Değil mi?
Yok değil.
Değil mi? Yumurtadan mı çıkmış abi?
Yani yumurtadan.
Büyütmesi sıkıntı mı o kekliği? Yani kolay oluyor mu büyütmek?
Başka hayvanla bir tutmayacaksın yan yana.
Tek başına olacak öyle mi?
Tek başına olacak. Bir de elini suyun yemini verirken elini yavaşça koyup sokacaksın. Hızlı panik yaptığın zaman bunlar da yok, ezmiyorlar.
Ha. Eziyorlar mı birbirlerini?
Herhalde ödü patlıyor gibi bir şey oluyor, ölüyor.
Allah Allah. Çok korkuyor değil mi?
Hı hı.
Amcam da çıkartıyordu da o 25-30 taneden hiçbir taneyi büyütemiyor. Öyle şey yapamadı bir türlü.
O yüzden abi. Yanına başka hayvan koymayacağım.
He. Yok, başka da koymadım ama demek ki ayrı bir şey var.
Elini yavaşça sok. Bir de öyle deneyin.
He. Ya, sattı gitti ya. Baktı yapamıyorum dedi. Evet, 5 aylıklar 100 lira.
Bir tecrübeyle öğrendik abi.
Tabii doğru diyorsun. Erhan Bey, hayırlı pazarlar.
Bağlacın da gölge.
Nedir bunlar? Fiyatları?
50'den veriyoruz abi.
50 lira. Bunlar ne?
Köy tavuğu.
Köy tavuğu. O da köy tavuğu öyle mi? Bıldırcınlar nedir?
Bunlar 15 lira.
15 lira. Tavşan yavruları. Ay maşallah. Ele ele ele.
30'a var, 40'a var, değişiyor.
Kırmızı göz.
Aslan baş var.
Ördekler.
Aslan baş tavşanlarımız.
Oy maşallah aslan maşallah.
Maviş gözlü.
Oy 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 oy. Mu enteresan. Mavi göz.
Maviş pofidik pofidik.
Bunlar ne kadar dedim?
Bunlar 40 lira aslanlar.
Sarı ama beyaz.
Beyaz 30 lira.
30 lira. Ördek yavruları?
10 lira.
Ördek yavruları 10 lira. Bitti mi gari ördek yavrusu ya?
Son parti. Son iki tane kaldı.
Ha, benim de vardı 21 tane vermedim toptan ya.
Son yavrularımız yani.
Evet, ördek yavruları. Tamam. Devam ediyoruz. Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar abi.
Sağ ol abi.
Ataklar ne diyorsun?
Gümüş bunlar abi.
Yarka mı da? Ha daha yumurtaya yeni mi başladı? Başlayacak mı?
Şey yaptı, kılavuz yumurta atıyor.
Ha, kılavuz 50 lira. İyi. Bunlar?
Bunlar benim değil.
Değil.
Bunlar.
Şu Hintler ha.
Bunlar 75 lira.
Hintler 75.
Bak şu hemen götür yatır.
Vay anasını. İyi maşallah. Hadi hayırlı pazarlar. Evet. Horozlar, bıldırcınlar. Lele. Şöyle. Şuraya bakalım.
Amca, gelişleri almaya ne zaman gidiyorsun? Palazları almaya?
Evet. Şuradan İran tavukları var. Beyaz. Olan şeyler var.
Orada kimse yok mu?
Turgut Bey yok mu?
Hı?
Turgut Bey.
Turgut çalışıyormuş bugün de onun için ben geldim.
Ha, siz bakıyorsunuz. Ne diyorsun abi ördeklere?
Görüşürüz.
Ördekler kaç para?
10 lira olur.
10 lira. Ördek yavruları var 10 lira. Artık ördek yavrusu eskisi gibi yetmiyor değil mi? Şimdi sezon biraz daha şey olunca. Buna hindilere ne diyorsun abi?
35 lira.
Ne kadarlık bu? 2 haftalık var herhalde.
Bir ay.
Bir aylık mı?
Evet.
35 lira hindi yavruları. Maşallah. Bunlar ne? Hele valla.
Bunlar İran.
İran mı? Onlar ne kadar?
10 lira.
10 lira. Vay be. Şu büyükleri?
40 lira büyük.
Büyükler 40 lira. Bıldırcın?
12,5.
12,5. Evet. Yumurtluyor da. Maşallah. İranlar. <coughs> Evet. <laughs> Ay maşallah. Hadi hayırlı müşteriler abi. Evet. Bazı...
Nohut olmuş. Ama kestane.
Ya.
Evet. Hint tavukları, Hint civcivleri falan.
Ne neydi? Şuydu. Şunu konuş. Şunu. Kilyoluk var ya.
Koy üstüne.
Tamam işte şuna kaç para diyeceksin onu. O kalsın, şunu alalım.
130 lira abi. Dur.
Ya iyi tamam 125 alırız onu.
Yok abi yok.
Bak tamam at. Bağla.
3 tanesini.
Kaça mısın oraya?
Sert pazarlık gidiyor ya.
Ha?
Üzüyor beni ya. Sert pazarlık gidiyor ya.
Vallahi abi ben burada şimdi ben bunlarla öyle çok para kazanmıyorum.
Dayı beni üzüyor ya. Ya yine Allah bereket versin, çorba kaynağıdır ya.
Bir çorba kaynıyor. Yani hep böyle.
Ha, pilavı da yanına yapayım diyor.
He işte üstüne tereyağı sürmeye kalkıyor yani
Yanına da bir
Mahmut abim bilir beni bak.
ondan.
salçasız yapmayın diyor. Adam katsın salçasını.
Abi bir de horoz bülücü veren bak. Canları.
Horozum var abi ya. Kanını bilmedim, horoz almaya gerek yok ya.
Ya abi yeminle diyor ben burada birini verdim tabi. O her horozu çiçek dedi. Mersin'e götürdü. Allah razı olsun 4 tane dövüş kazandı. Çok para kazandım dedi. Yani adam buradan aldı gitti.
Allah Allah.
Horoz ha?
Horozu buradan aldı gitti valla.
Şimdi sen de satın alıyorsun Süleyman abi. Dediğin gibi şeyini bilemiyorum.
Yani satın alıyorum da benim aldığım yerler belli.
Ha, ismini bilemiyorum.
Arkadaşa diyorum ki gideyim gösteririm ben anasını babasını.
He.
Hoşuna giderse horoz da alırsın oradan. Atarsın eline bakarsın.
Evet Süleyman abi ne diyorsun bu şeye? Astrolop horoza.
Bu arkadaşım
Ne diyorsun abi?
O değil. Ha, neredeydi o? Yok benim değil ya.
Şu ya şu.
100 lira diyoruz abi.
100 lira maşallah. Astrolop değil mi o?
Aynen abi.
Evet. Evet Süleyman abi, hayvanların fiyatlarını bir söyle bakayım. Pazar nasıl? Satışlardan memnun mu?
Vallahi abi pazar durgun. Bayramdan sonra
Bayramdan önce, bayramdan sonra açılır dedik.
bayramdan bu zamana kadar gelen bir durgunluk var.
Ha.
Pazar böyle bir açılmadı yani.
Geçen hafta satıcı da çoktu ama bu hafta satıcı da yok. Değil mi? Satıcı bu hafta yok.
Evet.
Enteresan. Evet. Büyük ördeklere ne diyorsun Süleyman abi?
Ördek değil abi.
Lahunlarla ha?
Ha, onlar 20 lira, 20 lira diyoruz abi. Evet, falan.
Evet.
Abi bardaklar bu.
Bunlar büyük 20 lira. Evet. Burada da bizim yavruyken sattığımız gazlar büyümüşler. 3 aylık falan oldular herhalde bunlar.
30 lira. Şunlar var ama
Şikayet olmuş ses yapıyor diye.
gel.
Sesten dolayı komşu vermiş. Vay be.
30 lira.
Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz?
Onlar da koyalım içine. Ama öldürürüz ha.
Yani hepsini alırsa 80 liradan falan verecekmiş yani. Resmen bedava.
Vay vay vay. Evet. Şöyle. Bizim kaz yavruları buraya gelmişler. Kocaman olmuşlar gelmiş. Ne yapıyorsunuz lan he? 18 tane üstü senin olsun demiş. Pazara gelmiş.
Horozu kaç lira?
Hayırlı pazarlar teyze.
Koy kaldır bak.
80 lira. Ne kaç aylık bunlar? Bir sene, bu senin yavrusu değil mi? Geçen seneden mi? Evet. Ay maşallah.
Ya iki tane ver.
Ha. Cinsi ne bunlar? Köy kazı mı? Linda mı?
O zaman
Ha. Bozun önünde hindi de var mı teyze hindi? Çok mudur? Var mı hindi? Yumurtasını yani grup için yumurta bulma şansı var mı bozun önünde?
Hindi yavrusu var.
Ya yavru var da ben bu sene geçti galiba seneye. Eskiden çokmuştu şimdi yok pek diyorlar öyle mi?
Eskiden çoğu.
Ha. Bana da bozun önüne getir yumurta.
Benim beyaz hindi bu. Benim ağzı değil benim.
Var mı?
12 bin.
Ha maşallah. Hala var yani.
Yok, yapmıyoruz şu an. Bir sene oldu boşluk.
Ha. Abi beyaz hindi beslemesi zor diyorlar. Biraz hassas hayvan diyorlar öyle mi? 12 kaç metrekare yer vardı abi ya? 12.000 tane beyaz hindi.
2500 kapalı.
2500. Bir de açık alanı var öyle ya.
Ha?
Açığı da var mıydı?
26 bin var. Yok, açığa salmıyorum ben, kapalı.
Hmm.
Ben 135 binde kestiriyordum.
135 günde. Kaç kilo geliyordu 135 günde?
Erkek 20 kilo.
135 günde 20 kilo. Sen onu şey mi satıyordun? Şeyler mi gelip alıyor? Hindiciler.
Yok, bizim Antalya'da bahar tavukçuluk var. Onlar yavruyu yemi getiriyorlar. Ben buradan yetiştiriyorum, onlara gönderiyorum.
He, onların şeyi tamam anladım. Erpiliç veya şeylerin yaptığı şey gibi senin.
Manisa Akhisar'da da vardı benim yerim. Orayı da kapattım.
Bizim de arkadaş vardı şeyde, bu Göynük'te Bolu şeyde tavuk yapıyorlardı. Bir ara beyaz hindiye döndüler. Birkaç şeyden sonra bir hastalık geldi. Hindiler daha şey yapamadan sonra hindi işinden vazgeçtiler galiba, baktılar. Zor diyor.
Zor canım da çocuğa bakar gibi bakıyorum ona.
Tavuk gibi değil diyor. Tavuk biraz daha kolay da.
Sen nerelisin?
Ben sinirliyim.
Diyorlar.
Ha.
Bozun önü ben.
Tamam canım, komşuyuz. <laughs> Sorucuyum ben, video çekiyordum da internete koyuyorum. Pazar fiyatları nedir ne değildir diye.
Öyle köylünün malı öyle.
Öyle maalesef. Biraz daha hafalar şey olsa yine belki yemeğe memeğe alırlar da şimdi pek alamıyor.
Hadi lan al onları.
İhtiyar.
Vallahi bedava. Niye? İşte 80 liraya. Ya yerine göre işte. Adam civcivi satıyor 50 liraya ama şey yapamadın mı? Müşteri olmadı mı? Elinde şey oluyor. Yem desen aldı başını gitti. Arpası, buğdayı, her şeyi. Olmadı bir de bu sene. Değil mi? Sizin onlar da aynı.
200 de kariyerden 50 kilo arpa 50 kilo buğday getirdim.
Hadi hay. He?
200 de kariyerden 50 kilo arpa 50 kilo buğday getirdim.
Ya hadi hayırlı müşteri.
Sağ ol dayım, sağ ol.
Evet, pazarımızın hepsi bu.
Kaç tane alacaksınız? Bir şeyler yaparız.
Bayağı büyümüş maşallah.
He? 3 tane.
Yok. Yok yani.
Bir tane mi alacaksınız?
Bir tane alacaklar.
Ya gidecek şimdi en büyüğünü alacak.
Büyüğünü kaç para dedin?
150 dedim, 100 lira veriyorlar. O da en büyüğünü alacaklar.
Ha, en büyük bir de aynı mı bunlar ya? Aynı anda mı almış hepsini?
Yok, farklı almışlar.
Değil mi? Çünkü şu bayağı iri. Hiç datma şeyi yok değil mi? Bir bakayım bir ya. Değil mi?
7 kilo var o.
Var mıdır 7? 7 gelmeyebilir de görüntüye şey etmemek lazım. Bunlar biraz da şeydi. Şöyle yakalayabilirsek.
Ay maşallah. Şöyle ikiye parçalıyorum ya.
Evet. Ha.
Ayaklarını çek bak. Şu özelliklerine bak. Küçük gibi ayaklar var maşallah. Kafa yapısı. Bu G36.
İyi iyi. Bu G35 ya. G36 kırmızı kışı. Evet maşallah. İyi, iyi bakmış valla. Hadi bakalım.
Bana bir Türk bunu da yavru.
Maşallah güzel.
Hemen haber veriyor.
Kesmeye mi alacaksınız?
O
Yemeğe bu tabi bayağı iri.
Şansaya
Evet.
130. 137 verim al madem en büyüğünü al. 130.
ما يقول 103.
7 kilo var. 5 kilo anca var. 5 veya 7 var yani.
5 vardır da. 7 gelmez de 5 var.
Tek alacaksan onu öyle vereyim. Başka da aşağı olmaz.
Evet 530'a veren diyor.
تليفون اخذ على 103.
Güzel buğdayla mısırla beslendi. Öyle pis yemek artıdır onu da bunu vermiyordu yani. Hep arpa, buğday, mısır.
وهذا 10
Bak. Heh, şu.
103.
Kaç aldınız? 120 mi?
Evet. Abi kavak mı? Kavak mı?
Evet. 120'ye. Pazar böyle. Pazarın fiyatları. Koyun da mı sizin amca? Koyun ne kadar? Koç. Ha? 200.
Tamam, onu ayarlıyorum ben. Fransız G35. 12-13 kilo kadar çıkıyor.
Ay maşallah, ay maşallah. Evet. Yok abin. 1200 diyor.
1200 mü?
Ha. Evet, pazarın durumu bu arkadaşlar. Pazar. Eyvah eyvah. Şimdi ayırdı arkadaşlardan diye biri çuvalın içinde satıldı. Diğerleri orada. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanalımıza da abone değilsiniz. Ücretsiz bir şekilde abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Hepinize sağlıklı mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Ben de şöyle bir kavun karpuz kabuklarından gelmişken pazar artı birkaç kova toplayıvereyim. Hayvanlarıma götüreyim. Durum bu. Buralarda da domatesdir, salçalık, biberdir, kapyadır, şeydir var. Pazar böyle.